Merhaba çocuklar. Bugünkü trafik videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere trafikte karşıdan karşıya geçmesini ve trafik lambalarının ne kadar önemli olduğunu oynayarak öğreteceğim. Şimdi dikkatlice videomuzu izlerken kulaklarınızı dört açın. Hadi başlayalım. Buradayım. Trafikte karşıdan karşıya geçerken karşımızdaki lambanın hangi renkte yandığına bakmamız gerekiyor. Eğer lamba bunun gibi kırmızı renkte yanıyorsa yayaların beklemesi gerekir. Çünkü o esnada trafikteki arabalar yoldan geçerler. Onların geçmesi bittikten sonra yayalara yeşil ışık yanınca, işte bir yeşil ışık. Biz karşıya geçebiliriz. Ama karşıya geçerken yeşil ışık yanmış olsa bile önce solumuza, sonra sağımıza, sonra tekrar solumuza doğru bir kere baktıktan sonra, araç gelmediğinden emin olduktan sonra karşıya geçebiliriz. Eğer yayalara yeşil ışık yansa bile solumuza doğru bakarken bir araba geldiğini fark edersek, araba geçene kadar güvenli bir şekilde kaldırımda bekleyeceğiz. Araba geçtikten sonra önce sola, sonra sağa, sonra tekrar sola baktıktan sonra hiçbir araba gelmiyorsa geçmeye başlayacağız. İşte geçtik. Çocuklar, trafikte giderken trafik kurallarına uymalıyız. Trafik kurallarına uyarsak hem yayalar hem de araçlar can güvenliğimiz tehlikeye atılmamış olur. Trafik kurallarına uymazsak küçük ya da büyük kazalar geçirebiliriz. O yüzden lütfen siz de trafik kurallarına uyun, uymayanları da uyarın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere çocuklar.